Kuşlar bravo bak. Bizim gezdiğimiz yerlerde bizim fotoğrafları story'e de koyuyorlar. Sağ olsunlar bak. Nezih yerlerde bak. Bizim Facebook sayfamızda takip edin. Oradan benim attığım yerlere bulun. Ondan sonra attığım yerlerin resmi sayfalarına bakın. Oradan görürsünüz demişim bak. Sağ olsunlar. Kediler, kuşlar ve lokantalar. Benim ilgi alanım. Alkolsüz. Oldu mu kediler? Alkolün girdiği yerde ben girmiyorum. Ben sadece benden bakkaldan şarap dilenen ay yaşlarla işim olmaz. Normalde kendi parasını ödeyen içkicilerle de işim olmaz kendi. Oldu mu kendi? Hele bu zamlardan sonra. Hala içkiye para verip hala bayraktara laf söyleyecek. Ben de ondan ahbap olacağım. Yani var mı öyle bir şey? Alakası yok dedi. Bravo. Onun için 10 numara 5 yıldız. Onlar 90'lı yıllarda kaldı. 90'lı yıllarda bile ben böyle içki içmiyordum ki. Hani karı olsa da içsem diyordum. Ayak uydurayım diye ama alakası yok. Karıya ayak uydursam bile karının am göt verdiği yok. Hikaye tıraş. Am göt veren başka karılar var. Am göt vermek başka, içki içmek başka. İyi, bunu da son kez 6 sene önce test ettik. Ondan sonra o işi bıraktık kendiler. Anladın mı? Am göt için içki masasına ayak uydurulmaz. O içkiciler ayrı bir yaratık bizim için. Anladın mı? Bravo kuşlar. Olay bu. Şimdi yem vermeye devam.